Nedim annenin boğazına sarılınca ne oldu? Gözünü bile kırpamadın. Parmağını bile oynatmadın. Biz gelmeseydik belki de annenin ölümünü izleyecektin. Çünkü sen yoruldun. Yoruldun, anlıyor musun? Bütün bunlarla uğraşamayacak kadar yoruldun.
GPS. Otur oturduğun yere. Şimdi baba oğul erkek erkeğe konuşacağız seninle.
Hoş geldiniz hanımefendi. Nasıl yardım edebiliriz? Kim gönderdi?
Kimse göndermedi. Ben kendim geldim.
Kimin teslimatı için geldiniz demek istemiştim.
Yok, ben bir şey almaya gelmedim. Bunun için geldim. Sahici mi bu?
O ne demek hanımefendi? Bu bizim koleksiyonumuz.
Gerçek yani. Sahici.
Bir saniye bekler misiniz? Karaçaylardan mı geliyorsunuz?
Nereden biliyorsunuz?
Bu tasarımımızı Cenk Karaçay almıştı. Hanımefendi, iyi misiniz? İyi misiniz?
Hanımefendiyle ben ilgilenirim.
Şeniz Hanım hoş geldiniz. Ne içersiniz?
Ah, şimdilik buradaki işimiz bitti, değil mi Seher Hanım?
Burada salak mı yazıyor? Niye aynı şeyleri söyletip duruyorsun bana? Dün gece anan gözünün önünde can çekişiyordu. Sen yine böyle aynı böyle aptal aptal suratıma bakıyordun ya. Manyak mısın oğlum sen? Sen nasıl bir şeysin? Bir evlat anası can çekişirken nasıl seyreder oğlum? Cenk, bana bir şey söyle. Mantıklı, akıllı bir şey söyle. Ayakta uyuyordum. Sarhoştum, şoka girdim de. Ne bileyim ben, ötleğin tekiyim, korktum de. Cenk, nedir oğlum senin derdin? Konuş oğlum. Derdin neyse adam gibi söyle, bir çaresine bakalım.
Benim derdim kendimle baba. Hiç kimseyle değil, kendimle.
Hoş geldiniz Şeniz Hanım.
Merhaba Kadir Bey.
Buyurun şöyle alayım.
Teşekkürler.
Masanız burası.
Teşekkürler. Ben klasik takılacağım her zamankinden. Siz ne alırsınız Seher Hanım?
Su içerim ben.
Ay rahat olun lütfen. Bir kahve için en azından.
Su olsun.
Hayat ne garip değil mi? Siz ve ben aynı masada oturuyoruz. Alışsak mı artık aynı masada oturmaya? Lafı dolandırmanın bir anlamı yok. Bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz değil mi? Bu, oğlum kızınızı avlamış demek. Söylediklerimin ağır geldiğinin farkındayım ama inanın karşınızda Cenk'in annesi olarak değil, bir kadın olarak konuşuyorum. Unutmayın, ben de bir kız annesiyim. Size kızınıza sahip çıkın gibi arabesk sözler söylemeyeceğim. Ama bir tavsiyede bulunmak isterim. Sadece bir tavsiye. Annece bir tavsiye. Kızınızı koruyun Seher Hanım. Koruyun. Yoksa çok yazık olur. İnanın biz bu yollardan çok geçtik. Cenk bu. Önce iltifatlar, cömert hediyeler, rüya gibi günler, geceler. Sonrası Seher Hanım. Sonrası kanlı gözyaşı. Bu pırlantaya da kanlı gözyaşının ederi.
Benim evladımın bir damla gözyaşının ederi yok.
Ben sizi dinledim. Şimdi sıra sizde. Benim kızımın değil böyle takıya pırlantaya, süse püse bile merakı yoktur. Pahalı hediyelerle gözü boyanmaz onun.
Ah Seher Hanım, ah. Genç kızların heveslerini küçümsemeyin. En akıllısı, en uslusu bile iki yürek çarpıntısına, bir pırlanta ışıltısına kapılabilir.
Benim kızım şatafata heves edecek kız değil.
Yanlış anlamayın ama kızınız memleketinizin ufacık bir köyünde ne görmüş olabilir ki? Gözü şimdi açılıyor. Hediyeyi alıp sakladığına göre durum düşündüğünüzden daha vahim. En kötüsü de ne biliyor musunuz? Oltaya bir kez takıldıysa, kancayı bir kez yuttuysa kurtulması zor. Çok zor. Kızınızın oğlumun elinden başını yakmadan kurtulması çok zor. Kızınızı oğlumun garsoniyerinde yakaladığınızı biliyorum.
O nasıl söz öyle? Garson yer ne demek?
Ah Seher Hanım. Oraya niye garsoniyer dediğimi duymak ister misiniz? Oradan çok kız topladım ben. Kalbi kırık çok genç kızın gözyaşı aktı orada.
Ben kızımı aldım çıktım oradan. Hiçbir şey olmadı. Gözyaşı falan yok.
Belki, evet. Ama hiç korkmuyor musunuz? Bir sonraki sefere bu kadar
Bir sonraki sefer diye bir şey yok. Öyle bir şey olmayacak.
diyorsunuz. Peki kızınız ne diyor? Madem bir seferlikti, neden her arkanızı döndüğünde kızınız oğlumun yanına kaçıyor? Bakın bana göre hava hoş. Ben alışığım. Oğlumun kulağını çekerim. Bizim için konu kapanır. Ama ya siz? Siz ve kızınız. Siz bir gecelik bir maceraya alışabilecek misiniz? En azından bir konuda anlaşalım. Gürültü istemem. Sırf bir gece geçirdiler diye ne sizin ne de kızınızın hayallere kapılmasını istemem.
Ne benim ne kızımın senin oğlunla ilgili hayalimiz yok.
Seher Hanım bakın. Yüzüm kızararak söylüyorum ama hiçbir erkek, hele ki oğul, karşılığını almadan bu kadar cömert olmaz.
Benim kızım senin oğluna hiçbir şeyin karşılığını vermedi.
Siz mi ısmarlıyorsunuz?
Su için teşekkür ederim.
Rica ederim.